Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafet tasarlama yapacağım. Yeni geldiği için çok mutluyum. Hemen şuraya basıyorsunuz. Sonra şu şey, şimdi buraya basıyorsunuz ve buradan çocuk için mi büyükler için mi diye seçiyorsunuz. Ben büyükler için yapmak istiyorum. Burada zaten hepsi çıkıyor. İstediğinizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben sizlere en basitinden bir tane yapayım. Mesela şöyle bir bakınalım. Arkadaşlar ben şimdi biraz yaptım. Şimdi ayakkabı seçeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir bakınıyorum. Bu da güzel görünüyor ve bu da ikisinde bir kararsız kaldım. Hangisini yaptırsam? Bunu da bir deneyelim arkadaşlar bence. Bunda da güzel durdu yani. Bir bakınalım başka var mı? Bu nasıl? Bunda da güzel duruyor bence. Arkadaşlar ben bir tane de çocuklar için tasarlayacağım. Şimdiki tasarladığım bu. Bence çok güzel oldu. Şimdi yapıyorum. Çocukların kıyafetleri çok güzel. Onlara elbise de yapabiliriz. Elbiseyle sıkılmayalım. Şimdi şöyle bir bakınalım. Arkadaşlar çocuk çeşitlerinde çok fazla etek gelmemiş. Yani ve bu yüzden çok da fazla yapamıyorum yani çocuk. Çok da güzel şeyler yok yani. Altına da böyle bir şey giydirdim. Şimdi çorap seçelim. Pembe bence yakışmadı. Bir bakınalım. Şöyle bakalım. Arkadaşlar turuncu çorap seçtim, biraz komik oldu. Ama ayakkabı giyecek görünmeyecek. Ayakkabı seçeceğim. Ve arkadaşlar ben de şimdi bir tane de ayakkabı seçeceğim. Bir duruyor. Bu güzel görünüyor aslında ayakkabılar. Ama yani ben bunu giyeceğim bence. Çok güzel oldu. Aa bak güzel duruyor bence. Bu da olabilir. Ve arkadaşlar saatlere gittim yani. Şöyle bileklikler de var. Bileklik de takabilirim. Arkadaşlar yani sağ elimize mi takmak istiyoruz, sol mu? Öyle seçebiliyoruz. Yani. Şimdi bence bu güzel oldu. Bir çantalara bakın. Aa bakın bu çok güzel ama çok büyük geldi. Bu nasıl? Güzel görünüyor. Bence çanta güzel görünüyor ama yakışmadı pek. Şöyle bir bakınalım. Bence küçük kızımızın kombini bu şekilde çok da güzel arkadaşlar. Arkadaşlar benim kombinim bu kadar oldu. Görüşmek üzere. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.